Herkese merhabalar, herkese selamlar arkadaşlar. İstanbulspor kariyerimizin yeni bölümüne, belki de final bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere e, kariyerimizi en başından beri izleyenler varsa şunu söylüyorum. Şampiyon olmamış bir takımı alacağız. Lig şampiyonu yapmaya çalışacağız. Tarih boyunca şampiyon olmamış bir takımı. E, ve eğer liderlerimizdeki puan farkı yirmi ve üzeri olursa sezon sonunda simüle edeceğiz diyoruz. E, şu anda liderlerimizdeki puan farkı on yedi. Bu maçta bugünkü bölüm maçlardan bir tanesinde alacağımız puan puan kaybıyla yirmi ve üzeri olabilir ve direkt sezon sonunda simüle edebiliriz. Yani İstanbulspor'la ikinci sezonu bu bölümde tamamlayabiliriz. on dördüncü sıradayız on beş puanla ve ilk maçımızı yedinci sıradaki yirmi bir puanlı Hatayspor deplasmanında yapacağız. Dilerseniz hemen ilk maçımıza geçelim. İyi seyirler. Bölümün ilk maçında Hatayspor deplasmanında karşılaşmaya biz başladık. Takımda bir değişiklik yaptım arkadaşlar. on birde Losa'nın yerine Muammer'i ilk on birde çıkarttım. Çünkü her oynadığında başarılı performans sergiliyor. Umarım bu maçta da sergiler ve artık on birde kalıcı olur. Massanga çok iyi bir çalım. Dele Başiru, Dele Başiru vurdu. De Paul. Hatayspor çok iyi oynamaya başladı. Rekabetçi mod açıkta mı kaldı kapalı mı bilmiyorum. Böyle döndü ortaya şimdi Muammer'e. Muammer. Kaçırır mı Etemi'yi, kaçırdı. Volon Etemi. Tekrar Muammer'in koşu yoluna. Muammer aldı önüne, girdi içeri. Muammer çaprazda. Muammer vurdu. Bu kez kalecinin kapattığı köşeden biz attık. İlk sezonun, kariyere başladığımız ilk sezonun başından beri bu pozisyondan ya gol yiyoruz ya direkten dönüyor. Bu kez biz attık. Losa'nın yerine ilk on bire yerleştirdiğim Muammer rakibinden sıyrıldı. Kalecinin kapattığı köşeden, Erce kardeşleri kapattığı köşeden topu ağlara gönderdi. Ee, ben şöyle bir şey fark ettim. Geçen bölüm Muha- Muammer'le oynadığım maçta, Losay'ın cezalı olduğu maçta kazandık. Ardından Losay takıma döndü ve kayıp, yine puan kayıpları gelmeye başladı üst üste. Onu fark ettim ve o yüzden bu bölüme Muammer'le başlayayım dedim. Ha tabii ki yine yenilebilirim ama en azından deneyeceğim. Vorobivas arkasındaydı. Jemelka çok kötü gitti rakibin üzerine. Massanga. Şimdi tekrar Lamkelze. Tehlikeli geliyor. Lamkelze o nasıl hız öyle Lamkelze. Abi Arda niye açılmıyor? De Paul. Abi gerçekten üçgen üçgen tuşum mu bozuk benim diyeceğim ama ara pası veriyor. Yani ilk sezona başladığımızdan beri kariyerde izleyenler bilirler yine. Üçgene bastığım zaman hiçbir zaman kaleci açılmıyor. Ben bu kaleciyi açmak için ne yapacağım ya? Çıktı Etemi'nin üstü, topu kazandı ama tekrar Etemi geldi, topu ondan aldı. Şimdi Onisiwo tek top bıraktı yerden Vorobivas'a. Vorobivas sağına soluna çekti Vorobivas. Kötü bir pas denemesi. Şimdi Muammer o yerden bıraktı Volon Etemi'ye. Etemi topu aldı, içeri girecek. Son çizgi çıkarttı. Onisiwo vurdu bu kez Erce. Sambissa geldi, kullandı köşe vuruşunu. Jemelko çıktı, kafayı vurdu dışarı. Onun pası Demir. Lamkelze.
Hızlanınca çok tehlikeli olur Lamkelze. Pasını aktardı. Kolinin içinden geçti top adeta Demir. Cemil Koru karşılamış Abdülkadir Parmak kaleye vurdu De Paul. Pas atsa içeri daha tehlikeli olabilirdi. Valon Etemi geldi topun başına. Valon Etemi barajdan sekti. Tekrar Etemi. Bu kez savunma. Bu arada savunmada büyük bir hata. Sambissa girdi araya. iki bir öne geçirdi takımımızı. kırkıncı dakika İstanbulspor olarak Hatayspor deplasmanında iki bir öne geçiyoruz. Golün adı Sambissa. Etemi'ye değil de Vorobyovas'a kullandırmayı düşün, düşünmüştüm açıkçası ama e, çünkü Vorobyovas'ın uzaktan şutları iyi ama Etemi'nin de overall'ı iyi ve e, etkili bir oyuncumuz. Şutları da iyi. O yüzden bozmak istemedim. Ama çok da iyi kullanmıyormuş frikikleri derken burada savunmanın arasına girdi Sambissa, takımımızı öne geçirdi. Onisiwo yerden bıraktı Traore'ye. Traore aldı girdi içeri. Çarpmazda Traore Erce kardeşlerden müthiş bir kurtarış. Onisiwo çevirdi Sambissa'ya. O bıraktı yerden. Muammer vurdu. Muammer attı. Muammer kendisinin ikinci. Takımın üçüncü golü. Zımba attı adeta. Zımba zımba. Füze gönderdi. Ağları deliyordu Muammer. Gerçekten doğru karar vermiş miyim sizce? Losa'nın yerine Muammer'i başlatarak daha etkili olduğunu düşünerek kendisinin ikinci takımın üçüncü golünü attı Muammer. Döndü geriye Gökhan, Görkem Sağlam. Arası boştu, görmedi orayı Demir. Yerden gönderdi Demir. Dele Başiru. Cemil engelleyemedi. Rivas vurdu. Aferin De Paul. Görkem Sağlam. Yerden Lamkelze çok rahat döndürdük. Allah'tan De Paul'un üstüne vurdu. Traore çok güzel pas Onisiwo'ya. Çarpazda kontrol etti Onisiwo. Çekti sağına. Sağ ayağını aldı. Onisiwo vurdu. Erce kardeşler korner. Topa dokunamadı orada Görkem Sağlam. Rivas bomboş terste Dele Başiru. Çok güzel yatırdı rakibini. İşte bu alkış. İşte bu alkışlık hareket. İşte bu kurtarış ayakta alkışlarsın. Müthiş çıkarttı De Paul. Muhammed. Ortadaki boşluğu vermesek mi artık Rivas? Çok açtık önünü. Masanga aferin De Paul. Maçı kurtaran isim bugün belki de beraberliği. Şimdi orta geldi içeri. Rivas vurdu kafayı De Paul. Ve bu köşe vuruşu maçın son atağıydı sayın seyirciler. Hatayspor bölümünün ilk maçında deplasmanda üç bir mağlup ediyoruz. Dediğim gibi geçen bölüm Muammer'e oynatmıştım. Kazanmıştık. Losa'yı oynattım. Puan kaybettik. O yüzden o geldi aklıma. Bu bölüme Losa'nın yerine Muammer'i ilk on bir alarak başladım. Muammer de gerçekten e, beni yanıltmadı. İki gol attı ve takıma galibiyeti getiren en önemli isimlerden bir tanesi oldu. Şimdi ikinci maça geçiyoruz. Bölümün ikinci maçında kendi evimizde, kendi taraftarımız önünde Pendikspor'u ağırlıyoruz. Halil Akbunar, Vorobyovas birlikte bastılar. Yatarak müdahale Traore'den çok iyi müdahale. Muammer, işte savaşan takım istiyorum. Traore geldi, baktı, Onisiwo'yu çıkarttı. O vuramadı, Sambissa vurdu. Sambissa neler oldu sana bugün? İkinci maç, ikinci gol Sambissa'dan. sekizinci dakikada bir sıfır öne geçiyoruz Pendikspor karşısında.
Helal olsun Sambissa. Orada Onisiwo'ya atmıştım ama Onisiwo gördüğünüz gibi hareketlenmedi bile. Ama arkada Sambissa. Ne yapıyorsun sen ya? Bırak ben vururum dedi adeta. bir sıfır. Bıraktı Sambissa. İner mi son çizgiye? Sambissa indi. Çıkarttı. Onisiwo. Çok geç kalmıştı gol atmak için. on yedinci dakika iki sıfır. Çok geç kalmıştı gol atmak için Onisiwo. iki üç maçtır atamıyor hatırladığım kadarıyla, yanlışım varsa düzeltin. ikiye çıkarıyoruz Pendikspor karşısında farkı. E, Halil hızını kullandı, çıktı Halil. Kimseye vermedi orada topu. Badu Ndiaye. Önünü kapatmak lazım ama iyi şutları vardır. Dışarı vurdu, nazar değdirdik. Cemelka aferin. Tam zamanında tam yerinde bulundu Cemelka. Cemelka pasını attı Etemi'ye. Vano Etemi çekti sağına. Etemi bir plaseye gelir mi? Can Polat çıkarttı korner. Borobiavas geldi, kullandı köşe vuruşunu. Çıktı önüne Simon Deli direkten döndü. İnanılmaz bir gol kaçtı. Seken topu savunma uzaklaştırıyor. Böyle vücudunu kullandı. Kendisine güvendi. Girdi oraya. Traore kaptırdı Badu Ndiaye. Şimdi kaçırdık orada. Thiam. Ahmet Thiam. Lan çıktı öndüre, alamadı. De Paul sekti, uzaklaştırın şunu. Vallahi kaleye bastım uzaklaştırsın diye. Şükür uzaklaştırdı. Badu Ndiaye. Sambissa girdi araya. Sambissa çekti soluna. Gördü Onisiwo'yu. Onisiwo. O da çekti. Traore oynadı. Karşı karşıya. Ay çok kötü vurdum lan. Allah belanı vermesin be. Ndiaye. Bomboş durumda Eze çok güzel yatırdı. Cemelka'ya inanılmaz bir kurtarış daha. Neler yapıyorsun bugün, neler, sesim gitti. Sola destek Koli. Koli yerden bıraktı Traore. Tekrar Etemi aldı. Uzak mesafe. Çok sert şut. Çok iyi çıkarttı Can Polat. Eski oyuncumuz Duhane'yi de saçma sapan bir şekilde kornere çıkarttı topu. Sambissa geldi, kullandı köşe vuruşunu. Cemelka vurdu kafayı. Sequeira çıkarttı kafasıyla. Atak devam edecek. Onisiwo savunma. Neler oldu? Can Polat'ta kaldı. Gole. Etemi çok iyi tek toplar. Onisiwo müthiş bir topuk pası Losa'ya. Losay yerden bıraktı Traore. Oradaki topuk pası muazzamdı. üç sıfır. Müthiş bir topuk pası geldi orada Onisiwo'dan. Harikasınız çocuklar. Muammer yorgundu arkadaşlar. Muammer ilginç bir şekilde e, maç oynuyorum. Bir hafta geçiyor. Yine maç oynayacağım. E, Muammer, bütün takım yeşil yanıyor. Muammer sarı yanıyor arkadaşlar. Muammer'de ne varsa Muammer bir türlü e, yorgunluğunu atamıyor. Bu maçta da erkenden yoruldu. Losa'yı aldım onun yerine. Berkay.
Badou Ndiaye. Yerden gönderdi Thiam. Erencan. Erencan. De Paul. De Paul. Onu da al. Neler yaptı. Helal olsun be. Etemi geldi. Dokunu topu kazandı. Sol kanattan takıma daha çıkartacak. Valon Etemi. Kendi gidiyor Etemi. Onisiwo'yu görür mü? Etemi. Şimdi kaldı Onisiwo'ya. Onisiwo döndü Traore'ye. O bıraktı yerden Vorobyovas'a. O bıraktı Sambissa'ya. Sambissa Can Polat'a nişanladı. Sayılamadı. Erencan kaçırdık kaçırdık kaçırdık. Erencan. Erencan. Cemelka ağır kaldı Erencan döndü. Dakika seksen dört, üç bir. Evet arkadaşlar, bitti karşılaşma. Önce Hatayspor deplasmanda mağlup ettik. Ardından kendi evimizde Pendikspor'u üç bir ile geçiyoruz. iki maçta altı puan. Ee, bugün de üç maç yapamayacağım. Yine bugün iş günü olduğu için arkadaşlar çok fazla vaktim yok. Beşiktaş'ın maçı da başlayacak. Beşiktaş'ın maçına da yarım saat kaldı. Ee, montajı da yapıp videoyu da yapıp yayınlamam, montajı da yapıp yayınlamam lazım arkadaşlar. Açabilirsem Beşiktaş maçından sonra canlı yayın açarım. Ve isterseniz puan durumuna bakalım. İlk defa şunu söyleyecektim. İlk defa bir bölümde oynadığımız bütün maçları kazandık arkadaşlar. Bu bir ilk oldu. Ee, kendimi de sizi de kutlarım destekleriniz için arkadaşlar. Puan durumuna bakalım. Bu altı puan bizi nereye getirmiş? Evet arkadaşlar, puan durumuyla tekrar sizlerleyim. on birinci sıraya kadar yükseldik. Bu arada Beşiktaş'ta gördüm orada bir puan üstümüzde. Beşiktaş'ta biz on altıncı, on yedinci veya on sekizinciydik. Yani üçünden biri olması lazım. Beşiktaş'ta o zaman lig sonuncusuydu ligin başlarında. Onlar da toparlamışlar. Bizim bir puan üstümüze çıkmışlar. on birinci sıradayız arkadaşlar. yirmi bir puanda. Lider Trabzonspor ise otuz altı puanda. Liderlerimizdeki puan farkı on yediden on beşe düşmüş durumda. iki maçta aldığımız altı puan. Liderlerimizdeki puan farkını iki puan düşürmüş. Trabzonspor demek ki o ara puan kaybetti. Trabzonspor liderliğini sürdürüyor. Oo, Trabzonspor'un maç eksiği mi var? Bakalım. Yok, aynı maçtayız. Tamam, on beş puana düşmüş puan farkı liderle. Trabzonspor otuz altı puanla liderliğini sürdürüyor. İkinci Fenerbahçe otuz beş puanda. Üçüncü Galatasaray yirmi beş puanda. Artık Galatasaray'ın şampiyonluk yarışından kopma, koptuğunu söylemek mümkün. Dördüncü Alanyaspor ve beşinci Başakşehir, altıncı Adana Demirspor ve yedinci Samsunspor'la beraber yirmi dörder puandalar arkadaşlar. Onlar da Avrupa için mücadele edecekler artık. UEFA Avrupa Ligi'ne gitmek için, Konferans Ligi'ne gitmek için. Biz yirmi bir puandayız. Yani bizim beşinci ligle Avrupa, Avrupa'ya gitmek için, gerçi bir dahaki sene oynamayacağız ama olsun. O üç puan fark var sadece aramızda. Liderle ise on beş puan fark var. Böyle gidersek on beş puan fark kapanmayacak gibi değil. Yeter ki puan kaybetmeyelim arkadaşlar. Bu arada sağ tarafta da gördüğünüz gibi bir diğer bölümü Adana Demirspor deplasmanında başlayacağız. Çok zor bir maç olacak. Hem onlarla aramızdaki puan farkı sadece üç, hem de onlar da Avrupa'ya gitmek için mücadele ediyorlar. İlk sezonda da bizi Ziraat Türkiye Kupası'nda e, eleyen takımda Adana Demirspor. Böylelikle bu bölümün de sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak hem canlı yayınlarımızdan hem de videolarımızdan ücretsiz bir şekilde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yine bunun yanı sıra video görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve videoyu beğendiyseniz de like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.